Selam. Evet, bugün başlıktan da anlayacağın gibi bu video yalnızlık hakkında. Şöyle ki aslında son zamanlarda kendimi hem yalnız hissediyorum hem de kendimi yalnızlaştırıyorum. Yani nasıl anlatacağımı <laughs> bilmiyorum. O yüzden istersen önce vloga başlayalım. Paris çıkıyorum ben. Çıkıyorum Mahsun.
Ne yapalım, tören mi bekliyorsun?
Kardeşini öp. Öp kardeşini. Hadi. Bir gece böyle yatakta kendimi acayip derecede sıkışmış, bunalmış ve çok mutsuz hissetmiştim. Ve bir anda böyle Airbnb açıp çok random bir şekilde ev seçtim. Ve dedim ki tamam, Sapanca'da çok güzel bir ev buldum. Evet, Sapanca'ya gideyim. Hani Sapanca'yı daha hiç böyle araştırmamıştım bile aslında. Şöyle ki aslında pandemiyle birlikte insanlar birbirinin değerini daha iyi anlar. Çevrenin, doğanın, özellikle de birbirlerinin değerini daha iyi anlarlar ve kenetlenirler diye düşünüyordum. Ama durum sanırım sadece benim için böyleymiş. Yani en azından kendi adıma konuşmak gerekirse. En son hatırlar mısın? Annem evden kovmuştu ve böyle tek başıma sahil kamp diye bir yere gitmiştim. Ve üçgen evlerde kalmıştım. O gün şunu fark ettim ki gerçekten inanılmaz derecede huzurlu ve harika bir gündü. Yani tek başıma böyle kafa dinledim vesaire. Şimdi Sapanca'ya geldim. Kendimi bir anda Sapanca'da buldum. Ben de inanamıyorum. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Günlerdir nezleyim. Merak etme, teslim oldum. Covid değilim. Acayip derecede üşüttüm. Bu arada Sapanca'da çok güzel yerler keşfettim. Hepsine seninle teker teker gitmek istiyorum. Tuttuğum ev nasıl bir ev asla hiçbir fikrim yok. Her şeyi yine her zaman olduğu gibi seninle birlikte deneyimleyeceğiz. Buradaki kafelere vesaire gideceğiz. Ne bileyim, seninle birlikte yemek yapacağız vesaire ama önce gidip bir eve e, duş almam lazım. O günlerde kaldım dün. E, sabah erken uyanıp duş alırım diye düşündüm ama nerede? Ne zaman o günlerde kalsam vallahi sabah altılara kadar sürtüyoruz. O yüzden böyle hani tasrif etmek gerekirse bitmek bilmeyen kavgalar, entrikalar, arkadan iş çevirmeler, dedikodular, onlar bunlar. Hani artık böyle çığ olmuşlar, anladın mı yani? O kadar büyümüşler ki o yüzden böyle kendimi aşırı derecede bunalmış ve mutsuz hissettiğim bir dönemdeydim. Yani aslında söylemek istediğim şey şu. Şunu fark ettim ki kalabalık içerisinde kendimi çok fazla yalnız hissediyormuşum. Ya da benim gözlemim mesela, sadece kendi adıma konuşmayayım da, kalabalık içerisinde kendisini yalnız hisseden o kadar fazla insan var ki, örnek vermek gerekirse alo, ne haber, nasılsın, görüşelim mi işte vesaire. O an böyle vakit geçirmek istiyorsun birileriyle. Kendini yalnız hissediyor olabilirsin, sıkılıyor olabilirsin, bir şey olur. İşte önce böyle dedikodular, sohbetler, muhabbetler bilmem ne, sonra bir anda herkes telefonuna gömülmeye başlıyor vesaire. Yani artık son zamanlarda böyle Hmm, şu anki arkadaşlarım için bunu söylemiyorum ama bitirdiğim arkadaşlıklarıma dönüp baktığımda çok fazla boş vakit geçiriyormuşum. Şimdi seninle birlikte evi gezelim. Önce bir duş almam lazım. Ee, duş yani evi gezdikten sonra beraber bir duş alırız. Daha yukarıya falan hiç bakmadım hiçbir şeye. Burası böyle üçgen bir ev. Dışarıya da duş aldıktan sonra bakarız diye düşünüyorum. Şöyle şurada kapıdan girdiğinde burada şömine mevcut. Efendim. Hiç de sevmem böyle gezdirmeyi. İşte burada banyosu var. Böyle minnoş tatlı bir şey. Şurada şöyle bir L koltuğu var. O da minnoş tatlı bir şey. Hemen kitabımı, eşyalarımı bıraktım. Burada böyle bir alan var. Harika. Yemek yaparım diye düşünüyordum. Yemek yapmak için yer yokmuş. Artık söyleyeceğiz. Buradan yukarıya çıkıyorsun. En büyük korkulu da rüyamdır ha. Allah. Aa, çok tatlı. Evet. <coughs> Buradan çıktığınızda burası da böyle. Yani aslında baktığında burayı açabiliyor muyuz? Buranın manzarası daha güzel. Dağ görüyoruz. Aa, şurada ev var. Yani yarım kapatırız. Şöyle dağ manzarasını vesaire görmek istiyorum. Şurada bir manzara yok. Ya evin içerisi ve özellikle sahibi inanılmaz tatlı bu arada. Kadın. Ay dur bir dakika, bir nefes alayım. Aslında bu videonun konusu birazcık da şöyle ki, şunu fark ettim. Kendimle yalnız başıma vakit geçirmeye başladığımda hayattan o kadar fazla keyif almaya başladım ki, çünkü kendime yetebiliyormuşum gibi hissetmeye başladım. Hani hatırlıyor musun? Sokağa hani sanki çok uzak bir dönemmiş gibi geliyor. O kadar uzun zamandır çünkü bu şeyi yaşıyoruz ki, süreci yaşıyoruz ki. Bu sokağa çıkma işte yasaklarının, pandeminin böyle en başında işte pandemi patladığında işte herkes bir şeyler çizmeye başlamıştı. İşte herkes bir hobi edinmeye başlıyordu ya da eski hobilerine dönmeye başlamıştı işte. Ondan sonra ne bileyim insanlar kendileriyle vakit geçirmek için ya da kimlerle kalıyorsa onlarla vakit geçirmek için sürekli bir aktivite, e, aktivite içerisindeydi falan. Sonra tabii ki de insanlar bunaldı ve herkes sokağa çıkmaya, sokağa dağılmaya başladı. Buna ben de dahilim. Kendime ilk yaptığım şey sokağa atmaktı. Ama yani bu süreçte geçtikten sonra şunu fark ettim ki kendimle kaldığım süre içerisinde o kadar fazla alışmışım ki artık çok fazla böyle, yani nasıl desem, maksimum üç dört günden sonra mesela çok böyle arkadaşlarımla görüşüyorsam vesaire üç dört günden sonra kendimle yalnız başıma kalmaya o kadar çok ihtiyacım ol- oluyor ki artık böyle şey modundayım. Allah'ım çok fazla insan gördüm. Hani çok sevdiğim insanlar, arkadaşlarım hiç fark etmez. Hani çok fazla insan gördüm, çok fazla dışarıdaydım. Kendimle yalnız vakit geçirmeye ihtiyacım var moduna aslında bu sıra çok fazla düştüm. Evet efendim, giyindim. Ay şunu bir kapatayım. Weekendciğim açık kalmış. Bir misafirim var yahu. Hello yakışıklı. Biz dışarı çıkacağız izninle.
Bak sana şöyle dışarıyı da göstereyim, dur. Şu ayakkabılarımı bir giyeyim. Şöyle merdivenlerden iniyorsun. Sağ tarafta şöyle bir ateş yakma alanımız var efendim. Burada böyle oturabiliyorsun. Burada da normalde şey vardı, havuz vardı ancak tabii ki de. Şimdi seninle birlikte çok güzel bir kahveciye gidiyoruz. Bu arada. Take me down to the paradise city where the grass is green and the years are pretty. Take me home. Yes, geldik. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ee, bu buranın e, gençleri sanırım bu kafeye ge- geliyor olsa gerek ki aşırı derecede kalabalık. Vlog çekmeyi bir takım böyle ufacık da olsa utanabilirim. Çok gram gram utanabilirim yani utanabilirim. Güzel yanı şu, farklı tarzda müzikler keşfetmeye başladım. Çok farklı tarzda müzikler dinlemeye başladım. Tekrar kitap okumaya başladım. Çünkü çok fazla dikkat dağınıklığı olan bir insandım. Küçükken hiperaktivite sorunum vardı. Daha sonrasında işte bu dikkat dağınıklığını bıraktı. O yüzden kitap okuyamıyordum. Ama tekrar kitap okumaya başladım. İşte kendi kendime oturduğumda bir şeyler izlediğimde keyif alıyorum. Kendi kendime farklı aktiviteler yapıyorum ama içimde yani huzurluyum, mutluyum ama içimde anlamadığım bir kırgınlık, anlamadığım bir telaş ve fark ediyorum ki çoğu insan böyle. Mesela sosyal medyaya bakıyorum. Ünlüsünden tut ünsüzüne kadar bir şekilde insanlar hayatları, hayata karşı bir mücadele içerisinde, garip bir mücadele. Yani aslında doğduğumuz günden beri hayat bir mücadele ama sanki son zamanlarda çok fazla mutsuzluk var etrafta gibi hissediyorum. Yani tabii ki de gündem bunu çok fazla etkiliyor. Bunun, ben bunun adını aslında birazcık kendi adıma konuşmak gerekirse büyüme sancısı olarak düşünüyorum. İçimde bir kırgınlık, bir burgu, yani bir durgunluk var üzerimde. Yalnız kalmak bir yandan çok hoşuma gidiyorken diğer yandan da bir o kadar kendimi kırgın hissettiğim bir dönemdeyim. Çok garip hissediyorum. Bilmiyorum. Ben de aynı şeyleri yaşıyor musun ya da yaşayan var mı çok merak ediyorum. Çünkü bu sıra çok fazla keyif alıyorum ama mesela beş gün keyif alıyorsam bir günü muhakkak böyle çok anksiyetik bir gün yaşıyorum. Çok garip duygular içerisindeyim. Şu kadarcık cesaretimi toplayıp şuna binemiyorum. İnanılmaz <laughs> derecede korktum. Aa, bilmiyorum abi, benim yükseklik korkum var ve burası bildiğin uçurum yani. Bir şey söyleyeyim, bende de öyle bir şans var ki kesin şu e, filelere ben düşerim. Ortada beni de bir daha alamazlar yani. Bir de bir şey söyleyeceğim şimdi, doksan kilo kızı da taşır mı bilmiyorum. Hoş babalı çocuklu falan biniyorlar ama olsun. O çok soğuk. Bu arada e, Kartepe'ye doğru çıkarken e, cam, cam, gezegen bir şey, gezegen cam bilmem ne bir yer, bir yerdeyim. Sanırım yapamayacağım. Buna cesaretim yok. <laughs> iki bin yirmi ikide kendime şöyle bir söz veriyorum. E, bu tarz korkularımın üstüne daha çok gideceğim. Dişçi korkumu yendim.
<coughs> Ama yükseklik korkusu. <gasps> Şu aşağıya bak. Ve aslında yaptığım bir çıkarım var. Ee, seninle bunu çok paylaşmak istiyorum. Hayat ne olursa olsun o kadar kısa ki baktığında, yani çok kısa, nasıl desem, yani zamanı sana nasıl tasnif etsem bilemiyorum ama hayat çok kısa ve gerçekten hayatın değerini bilip ona göre yaşamak gerekiyor baktığında ve kendisiyle yalnız başına vakit geçirebilen ve e, geçirdiği vakitten keyif alabilen bir insanın aslında çok mutlu bir insan olduğunu son zamanlarda keşfettim. Çünkü kendine yetebilmek, kendinle eğlenebilmek demek aslında kendini sevebilmek demek. Kalabalık içerisinde kaybolmak çok yıpratıcı bir şey. Ve bence herkesin birazcık da olsa kendisine dönmesi gerekiyor ki böylelikle kişisel gelişim de aslında buna yönelik diye düşünüyorum. Yani bunlar tamamen benim fikrim tabii ki. Şu anda o kadar güzel bir yere geldim ki o gittiğim yerin birazcık böyle aşağısına doğru indiğinizde manzara diye bir yer var. Şöyle gün batımını izliyorum ve kendime gözleme ayran söyledim. Ama hiç yemek bile yiyesim yok çünkü çok huzurluyum. Ya şöyle düşün aslında, böyle düşününce çok anksiyetik oluyorsun. Bak şimdi haftanın da yedi gün var. yedi günde işte yüz altmış sekiz saat var. yüz altmış sekiz saatin yedi saati uyusan. Hadi desem bir saat tuvalete gittin, tamam mı? Bunu en minimalize ediyorum. İşte bir saat duştu vesaireydi falan derken sana geriye yedi günde sadece yüz saat kalıyor. Bunu böyle düşündüğünde bir anda şey oluyorsun. Allah'ım ne yapacaksın, kendime mi vakit ayıracağım, arkadaşlarıma mı vakit ayıracağım, ders mi çalışacağım, çal- işime mi gideceğim, ne yapacağım yani, hani nasıl böyle düş, işte bak böyle düşündüğünde bir anda her şey çok fazla geliyor değil mi? Böyle düşünmemek gerekiyor. Sadece aslına baktığında birazcık nefes alıp hayatın tadını çıkarmak gerekiyor. Çünkü sen o yedi haftaya sadece yüz altmış sekiz saat olarak bakarsan hayat senin için çok daha kısa olur. Ama hayatın her bir anından tad alırsan, bu yaptığın iş olsun, görüştüğün arkadaşların olsun, kendine geçirdiğin vakit olsun, her anından zevk almak. Mesela benim bir tane hocam vardı, çok güzel bir laf söylemişti. Çok hoşuma gitmişti. Ne iş yapmak istiyorsun diye sormuştu bir arkadaşıma. İşte arkadaşıma yapmak istediği işi söylemişti. Peki bu işi ne kadar araştırdın dedi işte. E, hocam işte şöyle bir iş, böyle bir iş bilmem ne. Peki sen bu işi ne kadar kazandırdığını biliyor musun? Rakiplerini hiç inceledin mi? Bu işi yapanları inceledin mi? Bununla alakalı bölümü bitiren insanları inceledin mi? Ondan sonra bu işte mutlu olabilecek misin? Senin bu işe yeteneğin var mı? Incine cincine kadar her şeyi araştırman gerekiyor demişti. Ve aslında o kadar doğru ki. Çünkü baktığında mesela evet boşuna okudum diyemem ama mesela dört senem, en azından dört sene İngilizce öğrenmek için okumama gerek yoktu yani. Hani bir sene sadece yurt dışına gitsem eminim çok daha az masraf olurdu ve İngilizceyi yine öğrenirdim. Tercümanlık mezunuyum ama tercümanlık benim Mesela birinci senede daha karar verip evet bu benim sevmediğim bir bölüm, lanet olsun sevmeyerek gidiyorum. Hani en azından üçüncü senesi bile olsa okulu bıraksaydım bir sene kârdaydım, anladınız mı? Ama ben mesela o bir seneyi şu anda bakıp üzülmek yerine hala üzülüyor olabilirdim. Ya da sevmediğim bir işte çalışıyor olabilirdim. Lanet olsun bilmem. Hani bu arada tercümanlık kötü bir meslek olduğu için söylemiyorum. Tamamen benim duygularıma, benim mutluluğuma hitap etmeyen bir meslek olduğunu fark ettiğimde aslında ıncına cinciğine kadar araştırdığımda bunu yapmak istemediğimi fark ettim. Şu anda emin ol şu kameranın karşısında seninle konuşuyor olmak, benim için şu an karşımda bir kamera yok. Benim için karşımda şu an sen varsın, senin yanındaki arkadaşın var, annen var, dostun var, kim olursa olsun. Yani demek istediğim şu ki ben çok severek yapıyorum. Benim için bu sadece bir kamera olsaydı, üf lanet olsun bu videoyu çekmek istemiyorum, Allah kahretsin ama para kazanmam lazım. Bu moda girerdim.
Şu anda o kadar keyifli ve mutluyum ki hani böyle mutluluktan ve keyiften ağlamak istersin ya. Sana bunu hani Ağustos'ta ya da Eylül'de tekrar Los Angeles'tayken aynısını söylemiştim. Sanırım ara ara böyle yalnız kalmak bana çok iyi geliyor. Eğer hiç yaşamadıysan yaşamanı o kadar çok isterim ki. Yalnız başına şöyle romantik bir, yani romantik ne demek istediğimi anladın. Duygusal bir an geçirmeni. Sapanca bu arada gerçekten çok güzel bir yermiş. <sighs> Bu arada cips aldım ya. Cips yemem lazım sanırım. Ah. O, o! Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Güçlüyüm ben hatalarımla. Lay lay hep de böyleydim. Ve ben, ben böyleyim kendi yolumda.
Senden tek bir isteğim var. Bunu bir denemeni istiyorum. Birazcık kendinle yalnız başına vakit geçirmeye çalış. Yeni müzikler dinle. Yeni, ne bileyim, yeni hobiler edin. Eski hobin varsa unuttuğun ona geri dön. Kitap oku. Yani herkesin ilgisini çekebilecek bir kitap varmış. Ben mesela eskiden kitap okumayı sevmiyorum, çok sıkılıyorum bilmem ne. Ama mesela sonradan şeyi fark ettim. Ben felsefe ve yani kişisel gelişim, bu cringe kişisel gelişim falan filandan bahsetmiyorum. Böyle baba baba kişisel gelişim kitapları, felsefik kişisel gelişim kitapları falan çok sevdiğimi fark ettiğimden beri mesela kitap okumaktan çok keyif alır hale geldim. Yani ne bileyim, kendinle yalnız kalmak, kendine yetebilmek, kendinle mutlu olmak. Kalabalık içerisinde kaybolmanı gerçekten istemiyorum. Çünkü zaten şu an o kalabalık da emin ol Mutsuz. Ya mutlu olsalar bile kendinle vakit geçirmeyi bilmelisin. Çünkü bu zaman, çünkü o zaman ne oluyor biliyor musun? Başkasına gebe oluyorsun aslında. Şöyle, mutlu olmak için başkalarının varlığı gerekiyormuş gibi bir konum oluyor. Ama hayır, sen çok değerlisin ve kendini sevebilirsin ve kendini sevmelisin de zaten. Çok değerlisin. Çünkü düşünsene, bu dünyaya geliyorsun ve sen oluyorsun. Senden bir tane var. Senin gibi düşünen, senin gibi görünen bir kişi var. O yüzden hiçbir şekilde yaratıcılığının ve aklının bir sınırı yok.
Bir şey sormak istiyorum. Sapanca'da neden, pardon araba geçiyor. Sapanca'da neden bu kadar güzel mekanlar var İstanbul'da olmayan, şirin şirin tatlı tatlı? Ben bir kahvaltı salatası bir de menemen alabilir miyim?
Tabii.
Ee, içecek de filtre kahve istiyorum. Yemeklerimiz gelene kadar sana içeriği göstermek istiyorum. Çok tatlı. Şimdi burası girişi. Çok güzeller, çok. Çok tatlılar. Çok tatlı. Sen nesin? Bunlar da tam Parislik ha. Unicorn falan, o bayılıyor. O kadar çok defteri var ki artık yani bence teyzeleri kızabilir defteri bu kadar fazla olduğu için. Ay şunlar çok güzel ya.
Sana bir beyin verilmiş. Yani senin bir beynin var, bir vücudun var, aklın var. O yüzden hayalinin ve aklının e, nasıl desem, senin düşüncenden orası çok daha geniş. Kalbinin güzelliği çok daha geniş. O yüzden kendini sev, kendine bak, kendinle gurur duy, kendine iltifatlar et, kendinle vakit geçir. Ya tabii ki de kimseyle görüşme demiyorum. Benim de bir sürü arkadaşım var zaten. Sosyal medyada görüyorsun. Çok sevdiğim, yakın olduğum ve gerçekten şu an çok kemik, çok az sayıda ve çok güzel arkadaşlıklarım, dostluklarım var. Bahsetmek istediğim şey bu aslında. Kalabalık içerisinde kaybolma. Kendi bireyselliğini, kendinin bir birey olduğunu kabullen. Emin ol o zaman çok daha mutlu bir insan olacaksın. En azından belki de bu hayatta hayallerimin hepsini gerçekleştiremedim. Hatta birçoğuna belki de ulaşamadım ama şundan eminim ki iki bin yirmi ikiye çok daha mutlu bir Hazal olarak gireceğim. Belki de senin yolun iki bin yirmi ikide başlayacak. Belki bu video sana bir bazı şeylerde yardımcı olacak. Ne mutlu bana, biliyorsun en sevdiğim şey seninle birlikte gelişmek, büyümek. Ben gerçekten benim için değerini asla yadırgayamam. Benim uzaktaki bir <laughs> dostum gibisin yani. İyi ki varsın. Bu videoyu izlediğin için de çok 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 teşekkür ederim. Seni inanılmaz derecede çok seviyorum.
Bu videonun başlığı yalnızlıktı. Ama hiçbir zaman yalnız olmadığını unutma. Çünkü sen kendine her zaman yetersin. Ama onun dışında ben de yalnız olmadığımı biliyorum. Çünkü hayatımda sen varsın.
Bye.